Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesine geldik.
Hayvanat bahçesine geldik. Arkadaşlar şurada at var.
Evet.
Görüyor musunuz?
Orada at var. Birazdan onlara da bakmaya gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Çok kalabalık burası.
Var var.
Var var. İçeride at var.
Siyah var atmane.
Bir tane içeride siyah at var.
Onun ismi de Karatay ha, ben biliyorum.
Aynen. Karatay ismi herhalde, bilmiyorum. Neyse devam edelim.
Evet.
Ali gel ya, biraz da senin yüzünü görsünler.
Yani. Arkadaşlar gördünüz.
Arkadaşlar gördünüz. <laughs>
Var.
Şimdi yılanların ve sürüngenlerin yanına gideceğiz.
Bismillah. Bismillah. İncer Babel.
Zaten sürüngen evine gireceğiz. Daha sonra şurada maymunlar var arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar babam seslendi. Neyse devam ediyoruz. Biraz az bağırmam lazım. Çünkü 3. Ali'nin bir tane lafı vardı. Çünkü 3 derdi ikide bir, değil mi Ali?
Çünkü 4.
Çünkü 4.
Çünkü 5.
Devam ediyoruz. Size göstereceğim ben şimdi.
Arkadaşlar.
Ama şimdi biraz ben biraz burada sesi kısarım. Çünkü çok kalabalık. Dur abi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burası çok kalabalık. Bakın burada ne var. Devam ediyoruz. Çıkıyor muyuz? Arkadaşlar içeri almıyorlar. Efendim? Devam ediyoruz. Bakın burada boğa yılanı varmış gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Ne var burada? Oo, koskoca bir sarı yılan var. Şöyle göstereyim ben size. Devam et, devam et.
Devam et kanka.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Sesim fazla çıkmıyor olabilir. Oo bakın.
Oh!
Duvara tırmanıyor yılan.
Arkadaşlar. What drawing?
Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Çok kalabalık. İçeri hemen girin çıkın diyorlar. Oo bakın. Görüyor musunuz?
Burada Uy.
Yılan nereye çıkmış? Şöyle.
Devam ediyoruz. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Aynen devam ediyoruz. Hiçbir şey yok burada. Burada kızıl yanaklı su kaplumbağası varmış. Bir dakika.
Aa.
Gördüğünüz gibi burada kaplumbağalar var. Şöyle.
Aa, şurada bir tane.
Hani?
Şurada.
Ha bakın küçücük suda yüzüyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şurada bir sürü var.
Devam ediyoruz. Görüyorsunuz.
Bir karaya çıkmış.
Devam ediyoruz.
Şimdi yürü.
Oo bak.
Usta.
Yılanı görüyor musunuz?
Deniz yılanı sanki.
Devam ediyoruz.
Şurada. Uy, kobra bu.
Bakın derisini değiştirmiş bu yılan. Gördüğünüz gibi. Derisini çıkarmış. Bunun şeyini sökmüşler ismini.
Kobra arkadaşlar.
Oo, kobra mı?
Kobra kobra.
Kobra değil bu bence.
Kobra abi.
Yılan kardeş video selam ver. Devam ediyoruz. Burada hiçbir şey. Aha var.
Uyuyor.
İçinde.
Ardillo.
Ardillo'ymuş ismi. Anaconda. Nerede?
Ama yok.
Yok. Almışlar. Besliyorlar galiba. Devam ediyoruz. Oo. Çekil bir Zeynep.
Bu olan
Bakın. Görüyor musunuz? Yakmış.
arkadaşlar.
Burada ne var? Hiçbir şey yok burada. Oo bakın.
Donut bir kul.
Artık bıkmışlar. Çok gürültü geliyor çünkü. Görüyorsunuz.
Uy sarı.
Beyaz ve sarı yılan. Devam ediyoruz. Arkadaşlar içeri çok kalabalık. Devam ediyoruz. Ali gel abim. İçeri nasıldı yorumlarını alalım.
Çok güzeller arkadaşlar.
Sıra maymun.
Bence maymunlar arkadaşlar.
Tropikal evine mi maymunların evi? İyi tamam. Tropikale girelim bence baba.
Baba tropikale girek. Baba tropikale girek.
Kuşlar var. Yok yok. Daha sonra gireriz söyleyemiyorum da ya.
Arkadaşlar heyecandan abim söyleyemiyor.
Neyse devam ediyoruz. Bakın burada maymunlar var da.
Goril sandım arkadaşlar.
Şuradan göstereceğim size. Göstereceğim bir dakika. Arkadaşlar tam görebiliyor musunuz?
Arkadaşlar herhalde bir tane var.
Bilmiyorum. Bir tane maymun yerde dolaşıyor. Baba burada var, oraya bakacağız. Gibbon maymun diyor ama o nereye çıkmış?
Gibon.
Orada gözükmüyor da. Efendim? Aa, bakayım.
Evet.
Aa bakın maymun buradaymış. Şöyle. Aa uzaklaştıramıyoruz.
Arkadaşlar.
Yakınlaştırıyoruz. Şöyle yapayım.
Hadi gelin.
Oo. Oo. Oha çok güzel.
Wow.
Vay.
Şunlardan niye geçmiyor baba?
Canı istiyor, oturuyor. Kameralara poz ver maymun. Görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Çok güzel yaptı. Bu arada gülün dikeni elime battı. Allah rahmet eylesin.
Kale.
Devam ediyoruz.
Abi yukarıya bak.
Hani?
Orada.
Nereye çıkmış?
Taş orada çıktı.
Orada orada. Devam ediyoruz.
Yani.
Oo bakın yukarı bakın.
Taş orada var abi iki tane.
Gözüküyor mu? Aa, aşağı iniyorlar.
Ama birisi aşağı.
Şöyle gösterebilirim. Yavru maymun.
Arkadaşlar şu mini maymun.
Arkada da var.
Mini maymunlar aşağı iniyor.
Bir tanesi orada, bir tanesi salıncakta sallanıyor galiba.
Kulübesine girecek herhalde.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar yürüyelim.
Burası çok kalabalık. Oo bak. Efendim?
Oo, kutup ayıları. Ayı.
Ayılar var burada.
Siz ayılar sizi.
Şu tarafa geçelim, öyle daha güzel.
Taraftan daha görüyorsunuz.
Daha güzel pozisyonda. Daha güzel gözükür. Zeynep hemen yerimi kaptı. Neyse. Ayı geliyor.
Arkadaşlar. Oo, ayının dişini gördüm.
Dur.
Bana bak lan.
Arkadaşlar ayıyı görüyorsunuz.
Kameraya bak.
Devam ediyoruz. Son kez bir daha göstereyim.
Arkadaşlar böyle
Ah. Tamam, hadi devam. Çek.
zaten
Devam ediyoruz.
ne yapıyor?
İleride. Aa, oturmuş.
Aa tam.
Çekiyorum.
Aa, arkadaşlar çok güzel.
Keyifler yerinde. Şöyle göstereyim. Ay kardeş, bu tarafa bakar mısın?
<laughs> Arkadaşlar ilerliyoruz.
Bir tane de arkasından çekelim. Orada ne var Zeynep?
Goril mi var?
Orada ne var?
Abla yavru maymun var.
Ha. Yok mu burada? Ha, şuradan geçelim. Baba, baba. Burada hiçbir şey yok. Şuradan devam. Aa, zürafa vardı gerçi orada. Ha, zürafa vardı. Neyse ben şimdi kesiyorum. Birazdan açacağım.
O kavga yapıyorlar.
Arkadaşlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Görebilirsiniz. Şöyle.
Şu tırmanıyor şuraya.
Aynen o oraya çıkmış. Orada onlar kavga ediyorlar.
Babaanne tırmanıyor. Babam nerede?
Şöyle. Kavga ediyorlar. Elinde poşet. Neyse devam edelim. Neler var burada, hiçbir şey yok. Şimdi videoyu kapatayım. Diğer yere gidince açarım.
Bırak bırak.
Evet arkadaşlar, burada keçiler var gördüğünüz gibi.
Bakın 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 bakın.
Keçi de değil, koyun da olabilir.
Koyun da değil, keçi de değil.
Bazıları keçi. Ama neyse. Şöyle bir bakalım. Aa, bakın orada bir keçi var.
Arkadaşlar.
Siyah beyaz bir keçi var.
Bak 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 bak.
Burada bir tane koyun var değil mi anne, bu koyun?
Telefonumu tut da geçeyim de şuradan.
Koyun değil mi bunlar?
Bana verin.
Neyse arkadaşlar şimdi duraklatayım, diğer yere gelince başlayacağız. Evet arkadaşlar Zeynep şu an yediriyor gördüğünüz gibi. Keçi. Ali de yedirmeye çalışıyor.
<laughs>
Korkuyorlar. Lan niye üstüne atıyorsun?
Kalktı.
Neyse devam.
Abi elle. Oo benim
Evet Ali yediriyor. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Al bebeğim bebeğim. Al bebeğim al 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 bebeğim.
Hayatında ilk defa keçiden korkan çocuk bu kadar yediriyor.
Ah ah.
Neyse devam.
Ödüm patladı.
Evet arkadaşlar siyah keçi de geldi.
Lan yürü.
Gördüğünüz gibi. Neyse devam. Evet arkadaşlar burada deve var.
Bakın deve arkadaşım.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Arkadaşlar deve arkadaş.
Şöyle göstereyim. Deve bize bak.
Deve arkadaş bize bak. Ya şurada ya.
Neyse görüyoruz.
Arkadaşlar bizi görmüyor.
Anlatmaya gerek yok. Bir tane çocuk yanına iniyordu. Az kalsın. Neyse. Arkasında lamalar var. Onları da göstereyim size. Burası hayvanat bahçesi. Kayseri Hayvanat Bahçesi.
Arkadaşlar gelin.
Ali zaten lamaları göstermeye pek gerek yok.
Gelin baş. Abi gösterelim, bilmeyenler de vardır.
Hayır, lama zaten görüyorsunuz. Neyse. Devam, diğer yere gidince açıyorum.
Çocuklara.
Evet arkadaşlar burada bir şey var. Anne bunların ismini ne biliyor musun? Ördek mi? Başka bir türden ördek.
Türü işte, tam ismini bilmiyorum.
Ördek arkadaşlar. Bakın şurada yüzebilirsiniz.
Bak sümük diyorlar, gördün mü?
Arkada da pelikan var gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Neyse birazdan arkaya geçeceğiz, orada gösteririm.
Gel. Robo var.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşlar robo yüzüyor.
Aynen bu da ördek. Şuradan pelikanı göstereyim.
Arkadaşlar pelikan.
Zeynep çok yaklaşma. Pelikan da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Telefonu suya düşürün bak.
Yo yo düşmez. Pelikanı gör diyoruz. Neyse devam edelim.
Çıkıyor geliyor, çıkıyor geliyor.
Camı kırmışlar. Neyse şu tarafa gidelim. Burada neler var? Aa bakın burada bir şeyler var. Uçan hayvanlar galiba.
Hayır abi
Şurada bir tane daha ördek var. Gördüğünüz gibi.
ayağım
Devam ediyoruz. Ali gel düşersin abicim.
Lewandowski geçti ayağımın altında.
Bakın orada ne var?
Roberto Carlos kuşu var.
Orada bir şey var ama tam göremedim.
Tam ördek abi onlar.
Neyse devam ediyoruz. Zeynep orada neler var? Aa bakın merkezine geldik arkadaşlar.
Merhaba süperciler.
Gördüğünüz gibi
Merhaba süper.
ördekleri var aşağıda, kazlar var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Neler var burada? Karşıda da kazlar var. Onlar daha yeni çıkmış. Burada bir tane beyaz kaz var. Neyse burası bu kadardı. Diğer yerlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar burada Astralop diye bir tavuk türü var gördüğünüz gibi. Daha sonra kel boyunlu tavuk. Görüyorsunuz. Aynen kel boyun. Dev kokin tavuğuymuş. Bak.
Ayakları, tavuğun ayakları şey. Oraya da mı bakalım? Burada hünkârı güvercin varmış. Ayakları bembeyaz gördüğünüz gibi. Kumru güvercin. Kumru güvercin. Denizli horozu. Gel bakayım, gel gel. Denizli horozu seni. Malatya güvercini var burada. Kınalı keklik. Kınalı keklik.
Yumurtalarını gördün mü? Bak birisi de hemen.
Aynen, yumurtaları küçücük.
İki tane.
Bir tane de orada var. Bir tane de içeriye kuş girmiş. Nasıl girmeyi becerdiyse.
Farklı tür.
Keklik. Dev Brahma. Anne gelsenize. Dev Brahma diye bir şey var burada. Oo, tavuklara bakın ne kadar büyük. Hele ki horoz.
Tavuk ama en büyüğü.
Aynen. Gümüş sülün diyor. Tek kalmış zaten o. Siyah cüce kokin. Gelin bakalım, gelin. Onlar herhalde yorulmuş, oraya oturuyorlar. Gümüş sülün var arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Hatun sülün. Gördüğünüz gibi. Daha sonra sarı fizan. Sarı fizan. Oha, kafalarına bak.
Arkadaşlar bunlar sarı.
Aynen. Siyah ispenç.
Siyah.
Siyah ispenç.
İsveçler gelin buraya.
Devam ediyoruz. Gümüş fizanmış. O sarı fizan. Bu da gümüş fizan.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Hepsi oraya toplanmış.
Gümüş fizan.
Burada da siyah fizanlar var. Hepsi oraya toplanmış. Kavga çıktı orada. Neyse devam ediyoruz. Orada normal horozlar, tavuklar. Altın fizan. Oo, gel bak. Ha, biri ya <laughs> horoz. <laughs> Phoenix. Phoenix. Phoenix'ler size. Gelin gel gel gel.
İçinde kuş var.
Aynen. Phoenix. Burada küçük civcivleri var. Gördüğünüz gibi. Gelin gelin. Minik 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 sizleri. Aa, çok minikler. Neyse devam ediyoruz. Ne var burada? Japon ispenç. Daha yeni bir tane siyah ispençe baktık. Bunlar da. Aa, birinin kuyruğu yok. Aga be. Neyse devam ediyoruz. Burada da bıldırcınlar var galiba. Burada keçiler var. Video uzayabilir, ondan dolayı kusura bakmayın.
Arkada hiçbir şey yok. Ak Karaman koyunu. Koyunlar arkada, o yüzden gösteremiyorum. Burada bir
Geyik Mehmet Burak.
efendim
Ceylan mı? Ceylan, Ceylan mı?
geyik yok. Ceylan. Evet arkadaşlar burada ceylan var gördüğünüz gibi. Neyse devam. Burada bir zebra var. Oo zebra var. Aa burada bak. Ceylan. Gördüğünüz gibi. Aa zebra.
Geliyor Zeynep. Geliyor Zeynep. Geliyor.
<laughs> Evet arkadaşlar zebra geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar zebra geliyor.
Bak gelmez yanına ya.
Namı değer eşofmanlı eşek.
Namur, namur.
Namı değil, pijamalı lan.
Kav.
Pijamalı eşek.
Baba.
<laughs> Nasıl korkuyorlar? Evet görüyorsunuz. Neyse devam. Evet arkadaşlar burada alageyik var. Ali hadi.
Hadi arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Alageyiklere bak. Ali yem ver hadi.
Anam, anam bismillah.
Yem ver hadi, yem ver. Bak ver hadi.
Girmez.
Hayır hayır atma, ver.
Dur Ali çekil, Ali, Ali çekil Ali.
Aslan kükrüyor. Kükrerken gidelim.
Aslan mı kükrüyor? Oo arkadaşlar aslan kükrüyor.
Hadi Ali.
Sesi buraya kadar geliyor. Devam ediyoruz.
Canlıyken bakalım hemen.
Evet arkadaşlar hemen hızlıca gitmemiz lazım. Aslan, kaplan. Burada neler var? Alageyik. Bunlar da alageyik. Gördüğünüz gibi. Aslan kükrüyor burada. Ona bakmamız lazım. Merhaba geyik kardeş. Yürüyün gidin dedi bize. Devam ediyoruz. Aslan var. Aslan kükrüyor. Gelin neyse arkadaşlar.
Görünüyor, görünüyor.
Evet arkadaşlar aslan burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle görebiliyorsunuzdur inşallah. Şöyle.
Şurada da bir sinek var.
Tamam devam edelim. Devam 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 ki çok kalabalık bura. Şöyle yüksekten gösterebilirsem göstereyim.
Görünüyor böyle canlı daha çok.
İçeride de var arkadaşlar. Kaplan da diğer tarafta, Bengal kaplan. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar kaplan.
Bak biri orada yatıyor, biri orada dinleniyor.
Aynen biri orada yatıyor.
İkisini bir kafese almışlar.
Aynen.
Diğer kafesler boş. Az önce evet ses gelmişti ama şimdi dinleniyor galiba.
Hepsi boş. Az önce aynen. Neyse devam edelim.
Naku, naku.
Evet arkadaşlar kaplan burada yatıyor gördüğünüz gibi.
Nau, nau.
İnşallah görebiliyorsunuzdur.
Anne yatıyor.
Çünkü yırtıcı olduğu için tam gösteremiyorum. Her yeri demirle kaplamışlar. Hah, şöyle göstereyim size. Yatıyor şu an, dinleniyor. Şimdi çok gösterecek bir şey yok.
Parlak.
Şuradan göstereyim. Aynen dinleniyor. Yapacak bir şey yok. Devam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi göstereyim şöyle.
Kaplan arkasını dönmüş.
Merhaba arkadaş kaplan.
Önünü gösteremiyorum maalesef. Şöyle. Neyse devam ediyoruz. İnanın burası çok kalabalık. Şöyle biraz göstereyim sizlere. Tamam.
Sırtlan burada işte.
Sırtlan var. Arkadaşlar görebilir misiniz?
Abi kaplan yüzünü döndü.
Aynen. Kaplana da göstereyim şöyle. Rakun. Çizgili rakun mu sırtlan mı?
Ne rakunu la? Sırtlan sırtlan.
Ha, sırtlanmış.
O ilerideydi.
Sırtlanmış. Neyse devam edelim.